Benim ya, canım oğlum benim. Şuna bakın ya, ne kadar tatlı bir çocuğum oldu.
Babacığım, babacığım.
Söyle canım oğlum benim, canım paşam benim. Söyle, ne istiyorsun?
Babacığım, ben ne zaman senin gibi hızlı koşacağım?
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya, ne zaman hızlı koşacağım diyor. Oğlum sen daha yeni doğdun ya, dur biraz sabret.
Babacığım, peki senin gözlerin neden kırmızı siyah?
Çünkü ben kötülük yaptım oğlum. Kötülük yaparsan eğer gözlerin siyah ve kırmızı olur.
O zaman ben kötülük yapmayacağım baba. Sen neden yaptın?
İsteyerek değildi oğlum. Boş ver, onları unut.
Peki babacığım, benim karnım çok acıktı. Bana yemek yapar mısın?
Tamam oğlum, sen merak etme. Ben hemen sana yemek hazırlayacağım. Olamaz ya, evde hiç yemek kalmadı. Hemen markete gitmem lazım. En iyisi ben bir koşu gideyim hemen ya.
Günlerdir kötü Sonic'i arıyorum ya. Nerede bu adam? Nerede? Hı? Bu da ne böyle? Geliyor işte. Koşuyor çok hızlı. Kesin yine kötülük yapmaya gidiyor. Bu sefer durduracağım onu. Nasıl durduracağım ben bunu ya? Nasıl? Çok hızlı bu. En iyisi yanıma bir silah alayım. Geri dönerken onun işini bitireyim. Bugün Sonic denen yaratığın son günü olacak.
Şimdi oğlum için bütün yemekleri alıp gideceğim buradan. Hızlı hızlı hepsini toplayacağım. Evet işte böyle. Artık gidip bebeğimin karnını doyurabilirim. Canım oğlum benim. Çok seviyorum onu. Umarım onu güzelce büyütebilirim ya. Umarım ya canım oğlum benim.
İşte orada geliyor. Şimdi bitirdim onun işini. Gel bakalım gel. İşini bitireceğim senin.
Hemen götüreyim oğluma yemekleri. Aç kalmasın. Gel bakalım buraya. Gel. Al sana.
İşte bu be. Tam isabet.
Aa, hayır olamaz. Oğlum aç kalacak. Hayır. Aa.
İşte bu kadar Sonic. İşim bitti. Ben Kerem komiserim. Seni yakalayacağımı söylemiştim.
Neden yaptın bunu? Neden? Oğlum benim evde aç yemek bekliyordu.
Kes yalanı. Senin çocuğun bebeğin falan yok. Yalan söyleme bana. Sen şehirdeki herkese kötülük yapıyordun. Sen kötü Sonic'sin. Adı üstünde kötüsün.
Hayır, benim oğlum olmuştu. Ona bakıyordum ben. Ben artık iyi bir insan olmuştum. Oğlumu büyütüyordum, oğlumu.
Senin bu yalanlarına benim karnım tok artık Sonic. Hadi elveda.
Olamaz. Hayır, hayır. İyileşmem lazım. Oğlum yalnız kalamaz. Hayır.
Kızım, Sonic'i acilen ameliyat almamız lazım. Acilen, yoksa ölecek.
Tabii doktor bey, ben hemen ameliyathaneye hazırlıyorum.
Doktor bey, doktor bey, oğlum nerede? Sonic'e ne oldu?
Evet doktor bey, oğlum Sonic nerede? Ne oldu ona?
Sakin olun, onu hemen ameliyathaneye alacağız. Durumu gerçekten çok ağır. Tam kafasından vurulmuş.
Nasıl olur bu? Nasıl olur? Kim vurdu onu? Hangi cani yaptı bunu?
Olamaz ya, canım oğlum benim. Ben onu çok seviyordum. Ne oldu Sonic'e?
Kerem komiser şehirdekilere daha fazla zarar vermesin diye vurmuş onu.
Olamaz ya, olamaz. Benim oğlum kimseye zarar Vermiyordu.
Evet ya, Sonic'in bebeği olmuştu. Bebeğine bakıyordu evinde.
Ne, bebeği mi olmuştu? Ne yani? Şimdi Sonic'in bebeği mi var? Olamaz, olamaz. Onu eğer kurtaramazsam bir çocuk eğer yani yetim mi kalacak?
Aynen öyle doktor bey. Eğer onu kurtaramazsanız bebeği bir babasız büyüyecek.
Merak etmeyin gençler. Ameliyatta elimden geleni yapacağım.
Ayda amca, Ayda amca, babam nerede biliyor musunuz?
Olamaz ya bebek Sonic, ne işin var senin burada evladım?
Ayda amca, ben çok acıktım. Babam bana yemek almaya gitti. Sonra geri dönmedi. Babamın nerede olduğunu biliyor musunuz? Ay inanmıyorum ya, çok sevimli. Olamaz ya, babası ona yemek almaya gitmiş.
Olamaz ya. Sadece evine yemek götürmeye çalışıyormuş Sonic. Kerem komiser onu haksız yere vurmuş. Olamaz ya. Terbiyesiz Kerem komiser.
Arkadaşlar, babam çok aç doydu. Onu kurtarmak için desteğinize ihtiyacımız var. Kanala abone olup videoya like atın ne olursunuz.
Doktor bey gördünüz değil mi? Eğer onu kurtaramazsanız bu bebek, bu tatlı bebek her zaman aç kalacak.
Ne oldu babama? Ne oldu? <laughs>
Merak etme ufaklık. Babanı kurtaracağım senin. Hiç merak etme. Gençler bana şans dileyin. Ben ameliyata gidiyorum.
Hadi doktor bey, hadi kurtarın onu.
Arda evladım geçmiş olsun ya, ne oldu?
Babacım ya, Kerem komiser Sonic'i kötü diye vurmuş ya, vurmuş.
Evet ya, şu an ameliyattalar. Benim babam iyi olacakmış ama doktor öyle söyledi.
Bebek Sonic sen hiç üzülme tamam mı evladım, hiç üzülme. Senin baban turp gibi olacak, turp.
Evet gençler, size bir iyi bir de kötü haberim var ya.
İyi haberi söyle, iyi haberi.
Sonic yaşıyor.
Oley be canım babam.
Peki kötü haber nedir doktor bey?
Daha fazla yaşayamayabilir. Ona kalp nakli lazım.
Ne diyorsunuz doktor bey? Nereden bulacağız biz kalbi, nereden?
Olamaz ne yani, eğer kalp bulamazsak Sonic ölecek mi?
Evet maalesef öyle. Sonic'in yeni bir kalbe ihtiyacı var.
Olamaz, yoksa babam ölecek mi? Ben vereyim kalbimi.
Vay canına ufaklık. Demek babanı o kadar çok seviyorsun he. Ama maalesef sen çok küçüksün. Ayrıca ben sana kıyamam.
Ben babamsız ne yapayım? Olamaz.
Tamam doktor bey, tamam, elimizden geleni yapacağız. Ne kadar süremiz var?
Tam 6 saatiniz var. 6 saat içinde gelemezseniz maalesef Sonic ölür.
Olamaz, 6 saat gerçekten çok kısa bir süre. Hayır, olamaz canım babacığım.
Hadi bebek Sonic, hadi biz seninle beraber dışarı çıkalım, hadi biraz hava al. Hadi yürü bakalım ufaklık, hadi gel benimle. Ufaklık hiç merak etme, baban kurtulacak tamam mı, hiç merak etme.
Tamam fakir amca, ben sana güveniyorum.
Aa, fakir değil mi o ya? Fakir hayırdır, ne yapıyorsun hastanede ya, bir şey mi oldu? Ayrıca bu sevimli çocuk da kimin böyle? Çok tatlıymış gerçekten. Allah analı babalı büyütsün onu.
Ya Kerem komiser sen ne utanmaz ne terbiyesiz adamsın be. Senin yüzünden hastanedeyiz. Senin yüzünden Sonic'i vurmuşsun. Ayrıca Allah analı babalı büyütsün dediğin çocuğun babasını vurdun sen.
Babamı vuran adam sen misin?
Ne sen yoksa Sonic'in bebeği misin?
Evet ben senin bebeğim. Sen canisin. Sen benim babamı neden vurdun?
Hayır hayır, sen yanlış anladın. Ben senin babanın kötü biri olduğunu sanıyordum.
Babam bana mama getirecekti. Sen vurdun onu. Ben aç kaldım.
Hayır ya, olamaz, gerçekmiş. Sonic'in bir bebeği varmış. Ben onu vurdum. Ne yaptım ben? Ben kötü birisini yakalıyorum sanmıştım. Kötülük yapmak istemedim. Çok büyük bir kötülük yaptın Kerem komiser. Çok büyük. Olamaz ya, Sonic'in kurtulması için ne gerekiyor? Ne gerekiyorsa yaparım. Ne gerekiyorsa.
Babama kalp lazımmış. Eğer yeni kalp bulunmazsa babam ölecek.
Evet Kerem komiser, yani yapabileceğin hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Olamaz ya, olamaz, olamaz. Siz merak etmeyin, ben bir şekilde yolunu bulacağım. Bir şekilde bulacağım.
Arkadaşlar size bir takım haberlerim var.
Olamaz, ne oldu? Yoksa Sonic öldü mü?
Ne olur ne olur doktor bey, kötü bir haber vermeyin artık bize.
Hayır öyle değil. Aslında size bir sürprizim var.
Ne sürpriz mi? Nasıl yani?
Canım ailem benim. Canım ailem.
Babacığım kurtulmuşsun canım babam.
Nasıl oldu bu? Canım oğlum kurtulmuş.
Doktor bey nasıl kurtardınız onu, nasıl?
Birisi kalbini feda etti Sonic için. O yüzden Sonic şu an turp gibi. Çok iyi.
Kim yaptı bu iyiliği? Kim yaptı? Kim yaptıysa eğer bunu asla unutmayacağız. Evet, benim babamı kim kurtardıysa o bir kahraman.
Gerçekten doktor bey ya, kim yaptı bunu benim için? Kim yaptı?
Kerem komiser yaptı. Kerem komiser sana kalbini verdi.
Ne? Kerem komiser mi? Ama o zaten Sonic'i vurmuştu.
Evet ya, Kerem komiser Sonic'in ölmesini istiyordu zaten.
Evet ama bebeğini gördüğü zaman çok fazla pişman olmuş. Ne yaptım ben dedi ve geldi ona kalbini feda etti. Sonra da Sonic'i kurtardı. Kerem komiser gerçekten çok iyi bir insan.
Vay be, gerçekten harika bir insan Kerem komiser. Helal olsun.
Bu iyiliğini asla unutmayacağım Kerem komiserin. Asla.
Ben de canım babam da beni kavuşturdu Kerem komiser. Çok iyi bir insan, çok iyi.